Lübnan'ın başkenti Beyrut'taki patlama ile ilgili soruşturma sürerken ortada cevap bekleyen kritik sorular var. Yeni Mesaj gazetesi "Ciddi sorular var" manşetiyle Beyrut'taki patlamayı analiz etti. Gazetenin haberi şöyle. Yaklaşık 2 yıldır ciddi ekonomik kriz içinde olan Lübnan'ın en önemli can damarı salı akşamki patlamalarda kesildi. Bu can damarının adı Beyrut Limanı. Başta gıda olmak üzere inşaat malzemeleri gibi kritik ürünleri ithal etmek zorunda olan ülkeyi daha da zor günler bekliyor. Lübnan'ın içinde bulunduğu bu zor durumdan istifade etmek için akbabalar harekete geçti. Birinci Dünya Savaşı sonrasından 1943 yılına kadar ülkeyi manda idaresiyle yöneten Fransa'nın Cumhurbaşkanı Macron, şehrin enkaza dönmüş haline aldırmadan Perşembe günü Beyrut'a uçtu. Güney Akdeniz'de Libya'daki iç savaş bağlamında Türkiye ile didişen Fransa, şimdi de Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin dengesini alt üst etmenin hesabını yapıyor.
Contexte difficile qui est le vôtre, celle que vous portez.
Salı akşamki patlamalarla ilgili soru da çok, iddia da. İddiaları bir tarafa bırakalım ancak cevap bekleyen kritik sorular var. Patlamalara yaklaşık 2750 ton amonyum nitratın yol açtığı Lübnan Cumhurbaşkanı Michel Aoun tarafından ifade edildi. Dahası Aoun, bu patlayıcıların 6 yıldır limandaki depolarda bulunduğunu kaydetti. Peki patlayıcılar kime ait? Mozambik'e mi? Cevabı belirsiz. Kim nereden getirip buraya depoladı? Bilinenler var ancak cevaplar yetersiz. Patlayıcılar niye ısrarla Beyrut'a sevk edildi? Bu bağlamda parmaklar İsrail'i işaret ediyor. Ancak Lübnan Gümrük Müdürü Bedri Dehir'in gümrük görevlilerinin depolardaki amonyum nitratın tehlike oluşturduğuna dair 6 dosyayı yargıya ilettiğini ancak bu girişimlerin cevapsız kaldığını söylemesi tartışmaları alevlendirdi.
انفجار كتير قوي.
LBCI kanalına açıklama yapan Dehir, bu patlayıcıların yeniden ihraç edilmesini istedik ancak bu gerçekleşmedi. Bunun neden gerçekleşmediğinin tespitini, durumun aydınlığa kavuşmasını uzmanlara ve ilgililere bırakıyoruz dedi. Yapılan şey gümrük görevlilerini 5 günlük ev hapsine almak oldu. Yetkililer dün patlamanın olduğu depoya ilişkin bazı gerçekleri ifşa edeceklerini ancak soruşturma olumsuz etkilenmesin diye bunu tehir ettiklerini açıkladı.
مبنى النهار.